Evladım, neredesin?
Babaanne neredesin sen, neredesin, beni boş versen.
Evladım ben neredeyim? Ben yukarıdayım. Nerede olacağım? Seni arıyorum. Bak baban bana emanet etti.
Sen yukarıda mısın?
Kaçıp kaybolma.
Tamam babaanne, sen beni bul, 5 lira vereceğim.
Seni bulursam 5 lira mı vereceksin?
Evet.
Peki evladım, seni bulursam 5 lira. Çok az ama ya. 5 lira da para değil ki yani şimdi.
Tamam 5,5 lira vereyim hadi.
5,5 lira tamam, o da iyi. Şimdi bir dakika.
<laughs> Sen niye can doldurdun?
Ay, yanlışlıkla cana tıkladım. Olacak şey değil.
<laughs>
Geliyorum evladım, dur seni arıyorum. Dur evladım, nereye saklandın söyle bakayım.
Allah bismillah Allah.
O dışarıdaki tavşan gibi seken sen misin? <laughs>
<laughs>
He evladım. Bir dakika dur, yanına geleyim bir.
Babaanne.
Hiç şey çekmedik biz evladım. Dur öyle dur. Ana ya.
Anne.
Dur.
Babaanne bir selfie mi al? Selfie çekinelim.
Dur geliyorum, bekle. Ne tarafa durayım?
Bu taraf ya dur.
Şöyle. Şöyle döneyim. Sen de dön.
Güzel miyim babaanne? Kafana saplayayım mı?
Allah'ım sana ne oldu evladım? Sen niye böyle bir yanmış tüp patlamış gibi?
Ya bana ne oğlum? Ya ben oyuncak bebek kostümü aldım internetten. Gelen de buydu. Kıyafetim de kalmadı. Mecbur bunu giymek zorunda kaldım.
Allah'ım tövbe ya Rabbim, çarpılmış gibisin oğlum, bu ne ya?
<laughs> Yok yok babaanne, bir şey olmaz.
Gel o zaman. Hadi bakalım.
Sen şimdi naneyi yemedin mi?
<laughs> Ne dedin bana mı? Nane mi dedin sen?
<laughs>
<laughs>
Ya! Lan elimdekini niye alıyorsun?
Demek o bu elime nasıl geldi lan?
Ana! Ha, versene oğlum, benim o.
Aa, elindekini aldım. <laughs> Al bakayım sana.
Lan dur dur!
<laughs> Evladım.
Allah Allah.
Ona ben de fırlatabiliyorum evladım.
He.
Oba!
Bak babaanne öyle fırlatılmıyor, bak bu bak. Bak.
Oy vuramadı. <laughs> Bilmiyorum.
Nereye gitti o? E nasıl ııı diye ses geldi.
Aa, bilmiyorum evladım.
Al babaanne.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Deponda kalsın.
Nasıl açtın sen bunu? Ay. Evladım, neredesin?
He?
<gasps> Sen mi attın onu?
<laughs> Camdan girerim ben de. <laughs>
Patladı mı peki?
Ney?
O attığın şey? Molotov?
Camı kırdım babaanne. Molotov değildi o.
Molotov değil miydi? <laughs> Aha, bir dursana oğlum.
Hayır.
<laughs>
<laughs> Babaanne kalk yerine yat babaanne.
Ya bir saniye evladım dur.
Ben gidiyorum.
Nereye?
Hayır.
Dur karpuz keseceğiz dur.
Hayır. Hayır.
Al sana karpuz.
Hayır. Sen niye çarpıyorsun babaanne?
<laughs>
Anne.
Ay.
Hayır.
Neredesin? Ha, buradaymış. Ben de diyorum nereye gitti?
Yeri boyladım babaanne. <laughs> Gönder de şu anahtarı alayım.
Al bakayım.
Adamsın sen babaanne.
<laughs> İşte ama bak evladım, beni çok sinirlendiriyorsun sen.
Ya babaanne sen şey, yani.
Ama bu bacağıma sapladığın şey çok saçma oldu ya.
Sesim... Ya babaanne ben seni molotofla neyim öldürmek istemiyorum.
Aba neydi o ses, neydi?
Knife. Sen kinifeyi biliyor musun?
Vay şaka. Kinife neymiş ya?
Bıçak.
<gasps> Seni çankal Carlos seni.
Ne desin?
Ben neredeyim biliyor musun? Ben şu anda çiçekleri suluyorum.
Babaanne kafanda böcek var.
Aman nasıl canım gitti.
Ense kokun ne vurdum babaanne?
Tamam, çok güzel vurdun, harikasın.
Hayırdır lan? Hayırdır?
Gel. Gel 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 gel.
Hayır!
Hadi bakayım.
Hayır!
Nereye gidiyorsun evladım? Dur. Gel.
Hayır. Ayakkabın güzelmiş babaanne. Ketin mi?
Evet, ayakkabımı yeni aldım. Cat. <laughs> Oha, orada mı kaldın sen?
Babaanne buga girdim. Heh, tamam.
Gel gel. Aa! Nasıl olur lan? Nasıl olur o?
Sen hayırdır la babaanne?
Tam vuramadım.
Ana.
Yani şapkal.
Abicim kapıyı kırdım. Kendi kendime aşağı düştüm. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, gel.
Ne yaptın dayıoğlu?
<laughs>
Ense kokuna ne güzel bıçak girmiş ya.
Tipe bak. <laughs> Abicim evet ya. Gel. Nereye gidiyorsun? Bak.
Vur vur. Aynen sen adamsın.
Terbiyesiz.
Sonra diyorsunuz ki niye işte
Gel.
ya.
<laughs> Gel gel buraya gel. Gel.
Düşme lan karakter aşağı.
Ayağıma gel.
Aşağı düşme, ayağına gideriz.
Ayağıma doğru gel. Ah be!
Yok ne yemezler oğlum bunu. Çek lan elini kolunu.
Oha, ben de sana vurdum mu? <laughs> Ne yapıyorsun sen? Çakal. Abi ve ense köküme vurduğun şey nedir ya?
Bıçak.
Bütün manzarayı bozuyor bu.
<laughs>
Oğlum nasıl vurdun oradan? Duvardan.
Duvardan vurmadım ki.
Ha ben kendim düşmüşüm. Hemen çıkayım.
<laughs> Ben diyorum ne diyor?
Abi bu çok yavaş ama bu babaanne böyle mi ya?
<laughs>
Böyle babaannelik mi olur? Oha! <laughs> Aklım çıktı. Ne yaptın bana? Ne yaptın?
El bombası attım da o kadar sekeceğini hiç aklıma gelmedi.
Abiciğim ne vurdum be. Vallahi billahi beynim havaya uçtu yemin ederim.
<laughs>
Ama babaanne olmak da çok zor. Aha.
Hayır, hayır.
Geldi. Geldi, vur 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 vur. Abi niye vuramıyorum ben sana?
<laughs>
Ha? Niye? Aa tamam.
Hayır be.
Oh be.
<laughs>
Sonunda vurdum.
Yani, hayırdır babaanne?
Ah be.
Hayır.
Güzel düştün. Şu çiçeği da bir sulayayım.
Hayır.
Ah. <laughs> Oh, ne vurdum be.
Obo.
Yayık ayranı gibi gittin yemin ederim.
<laughs> Ne güzel uçtun babaanne öyle ya daha yeni. Valla.
Mük mük.
Ben bir gideyim bir tane daha bir el bombası alayım da geleyim ya.
Bir dakika şimdi.
Seni gene bir uçurmak lazım.
Uçmak istiyorum.
Ay ay babaanne daha dur kız, oyunun başındayız daha.
Sen neredesin evladım peki?
5-6 dakika oldu. Ne babaanne şimdi? Seni dedemin yanına göndereceğim. <laughs>
Neredesin ki evladım?
Nerede miyim şimdi babaanne? Konum at. Alo.
Konum mu? Atıyorum dur. Konum.
Ha güzel, evin arka bahçesinde, tamam.
Aa, nereden bildin? Sen bana bak, hile mi yapıyorsun?
<laughs> Görevin sıralaması öyle.
Ay çakal karnı seni.
Ama evin arka bahçesinde değilsin.
Nereden bildin?
Ha.
Nereden bildin? Ne var elinde?
Şimdi. He?
Ne var elinde?
Cam şişe var.
Nasıl ya?
Şimdi babaannem nerede olabilir? Tuvalete gitmiş olma ihtimali de var. Çünkü yaşlı bir kadın. Sürekli tuvalete geliyor.
Niye yaşlılar hep tuvalete mi gidiyor evladım?
Evet.
Oo!
<laughs> Hoş geldin babaanne.
<laughs> Hoş bulduk evladım, dibine düştüm. Allah cezanı versin, aklım çıktı. <laughs> Eşşoğlu. <laughs> Gel buraya gel. Seni çok biz döveceğim. Aklımı aldın yemin ederim. Ay neydi o ya?
<laughs> Bir de geçmiş şurada çiçek suluyor böyle.
<laughs> Ama evladım sen çok hainlik yapıyorsun ya. İzin ver de biraz oynayayım ya.
Oyna babaanne, ben bir şey yapmıyorum ya.
Oğlum babaanne olmak kolay değil. Bugüne bugün bir babaanne kolay mı yetişiyor sanıyorsun?
<laughs> Hayır, ikidir böyle tam beklemediğim bir anda konuşa konuşa gelip atıyorum ya.
<laughs> Ya tipe bak, tipim ne hale geldi. Her tarafım yaralı bereli ya.
<laughs>
Şimdi...
Gel gel, buradaki çiçeğini sulayamadın galiba.
Yok ben şu diğer görevi yapıyorum hemen hızlıca. Gerek yok canım, sağ olasın.
Neredesin?
Boş ver, ne yapacaksın? Nasıl olsa arkadaki çiçekler de açılmış.
Ay ay.
Onları sulayayım evladım.
Aynen, arka bahçede olan ben olur gibi.
<laughs> Tamam.
<laughs> Selamünaleyküm. <laughs>
<laughs> <laughs> Oğlum nereye gittin?
He?
Nereye gittin?
Geri gitmedim ya.
Oğlum burada niye hiç camman yok?
Aşağıdaki...
Sende vardı, bende yok.
Nasıl?
Baya baya
Zaten oyunun başından bir tane iki tane içtin.
beleşi içtik değil mi ya? Öf! Bir dakika izin ver de şu şeyi bir halledeyim. Şu görevi.
Tamam hallet hallet. Ben şu an seninle uğraşmıyorum babaanne.
Tamam dur. Şu bir tane çiçek kaldı.
Arkadaşlar mangal partisi veriyorum. Hepiniz evimize davetlisiniz.
Ne mangalı?
He?
Ne mangalı? Hayırdır?
Sen seversin şimdi babaanne. Babaanne mangalı yapacağız. Langıdı lang lang langıdı lang lang.
Ha.
Babaanne mangalı.
<laughs> Ne saçma bir şarkı o da değil mi ya?
Vallahi ya aklıma takılıp duruyor.
Sarımsak döveciymiş bilmem neymiş.
Ne yaptın babaanne? Nasıl gidiyor?
Oha, öndeki ne? Gel buraya.
Benim mi? Al.
Aa, vuramadı. Harika.
Atamadı.
Evet al şunu, niye alamıyorum? Al bakayım.
Aha tamam iyi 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 iyi.
<laughs>
Very very good. Very very good good very very good.
Aa, niye patlamıyor lan bu?
Ben de patlatamazsın.
Abi niye? Bende niye patlamadı?
Arkadaşlar çünkü ben attım da patlamıyor. Arkadaşlar mangal partimize hepiniz davetlisiniz.
<laughs> Hayır.
Babaannemi yakıyorum bakın. Kaç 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 kaç.
Bir kalkabilsem sana göstereceğim.
Langıdı lang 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 lang. Hop.
Sarımsak dövücü nerede? <laughs>
<laughs> Samsak dövecini getiriyorum babaanne.
Ama evladım bak ben çok yaşlı hasta bir kadınım ya.
Ben bir karnım kel oğlanım. Lan ne oldu oğlum?
Neredesin evladım?
Bak babaanne sen terbiyesizlik yapıyorsun.
Ne gibi?
Senin ağzına dedemin eskiden kalma İngiliz anahtarını fırlatırım ha.
Neredesin evladım?
Konum at geleyim.
Üst kattayım evladım. Gördüm seni.
Lan nereye? Yalana bak.
<gasps> Neyle vurdun?
Bu. Ha?
Ne?
İngiliz anahtarı.
Oğlum bu kadar çok cam mı götürüyor İngiliz anahtarı?
Ne bileyim anlamadım ki abi.
Ama bak. Ya evladım seni öldürmem lazım ya. Çok sinirlendirdin beni.
Abi öldürmek mi öldürmek onlar nasıl kelime?
Özür dilerim. Seni sevmek istiyorum. Gel. Neredesin evladım? He?
Selamun hello.
Aleyküm sello. Aha vuramadı. Şabalak. <laughs>
Nasıl vuramadı? Aa! Hayır ya.
Al bakayım.
Hayır ya. Çok hoş. Nereye geldim oğlum? Annemi.
Neredesin evladım?
Oğlum bura ne lan?
Bug'a mı girdin evladım?
Yo ha ev burada lan dur. Ben evin içindeyim sandım daha doğru yürüyordum. Gelin bay bana.
Tamam, molotofu bir kaybedeyim ben. <laughs> Evet, artık molotof yok evladım. <laughs> Hayt!
Yok mu babaanne?
Var mı yoksa? Hayır, al sana silah verdim.
Ya oğlum ben sana atıyorum mu?
<laughs> O da vuramadı.
Atamadım.
Çabalak.
Molotov nerede Molotov?
Neredesin yavrum?
Şöyle. Molotof'u arıyorum. Molotof'u.
Aa, sen onu bulamazsın. <laughs> Hayt!
Ondan arıyorum. Bulamam mı? Oğlum çok büyük konuşma.
<laughs> Gel ben seni molotofu göndereyim.
Eski tadım yok artık durgun. Aha iyi uçmadık.
<laughs>
İyi uçmadık. Very very good good very very good very very good.
Very good. <laughs> Oğlum bu çok yavaş, bu ne ya?
Babaanne ne var ne yok? Köyde halamlar nasıl?
<laughs> Halamlar çok iyilerdi, ben tahtaya takıldım düştüm. <laughs> Allah'ım yarabbim, kalk hadi.
Ya babaanne ben sıkılmaya başladım iyice ya.
Aman sen nasıl girdin içeriye?
Camı kırdım ya babaanne, 3 keredir aynı şeyi yapıyor yaşıyoruz.
Camı kırınca girebiliyor musun öyle?
Evet bak babaanne izle, bak bak beni gör. Bak hop. Selamına. Selamına.
Aa,
Giremiyorum babaanne.
giremezsin evladım. İşin çok zor senin.
Babaanne!
He, ne oldu?
Heh, tam çıktım.
Neredesin evladım?
Neredeyim babaanne biliyor musun? Dedemin seni ilk seni öptüğü yerde.
Neredesin evladım? Oh, nasıl vurdun lan?
<laughs>
Abi nasıl vuramadım? Nasıl vuramadım oradan? Ya böyle bir şey olamaz ya.
Aklına geliyorum her girişinde. Gülüşüm bana oksijen.
Abicim ben seni nasıl vuramıyorum oradan ya?
Hop. Ya babaanne vallahi sen iyice oyunu unutmuşsun, nuplaşmışsın. Ben anlamadım ki ya.
Böyle bir şey olamaz ya. Vallahi ben de anlamadım ki hemşerim.
Vallahi ya. Saat 2.30'da oyun bitiyor. Yani ne diyeyim babaanne şimdi ya.
Peki bu bir dakika dur dur dur. Bu kırmızı şey ne? Kırmızı red pill diyor.
Aşağıda o mutfakta.
Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Ne oluyor?
Yardım edeyim mi almana? Kanki o şey o babaanne onu al.
O ha?
Onu alınca görevin devamı geliyor. Sonra benim odamı toplayacağım.
Ha.
Pardon, önce kendi odanı toplayacaksın, sonra kendi odanı toplayacaksın.
Neyse. Evladım ne yapıyorsun sen ya?
Ayağına takıldım babaanne.
Neredesin oğlum?
Şimdi sana çaydanlık şakası yapmayı planlıyorum.
Ama hayır.
Hayda, çaydanlık yok oğlum.
Kaldırmışlar çaydanlığı oyundan.
Kim diyor?
Buldun mu?
Ha.
Şu ilacı. Aha canım dur.
Evet.
Aha vuramadım. Gel lan buraya. Gel buraya. Gel bakayım sen buraya. Demek ki çaydanlık şakası. <laughs> Seni minik karga seni sefil. Gel buraya.
Sen bana ne diyorsun lan?
Aha vuramadı.
Vurdum halbuki.
<laughs> Yok canım gitmedi.
Aa!
Ne oldu?
Namussuz.
<laughs> Gel lan buraya.
Öyle bir terbiyesizlik görmedim.
<laughs>
Ayıptır, günahtır, yazıktır.
Gaz yağı demek ha?
Tüh.
Ha, ne oldu? Gel buraya minik böcek.
Sen o kadar terbiyesiz, ahlaksız bir
<laughs>
hainsin ki oğlum. Seni var ya şu an molotof değil. Dedem gelsin elimden alamayacak.
Ama ben seni nasıl vuramadım öyle ya?
Sen beni vuramazsın, bekle sen.
Demek öyle ha.
Öyle öyle.
Ne getiriyorsun?
Geliyorum.
<gasps> Bıçak mı aldın yoksa eline?
Babaanne bekle. Ecelin olacağım.
Hadi bakayım.
Azrail'den daha hızlı yaşıyorum ben hayatı.
Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Ne yapıyorsun lan orada? Popomdaki şey gözüküyor.
<laughs> Hallelujah, hallelujah.
Aa,
Hallelujah. Demek beni bıçaklayacaksın ha?
Tamam, iyi, iyi, iyi. Very, very, very good, very, very good.
Very very good, very very good.
Very, very good, very, very good. Oğlum evde fırlatacak hiçbir şey kalmadı şu an.
<laughs> Hadi bakayım.
Of.
<gasps> Yeni bir ses. Gene bir ses, gene bir nefes. Aha vuramadı. <laughs>
Vuruyorum halbuki.
Aha gene vuramadı.
Puh, Allah kahretmeye böyle oyunu.
Hadi bakayım. Hadi bakayım, gel hadi.
<laughs>
<laughs> Abo sıyırdı.
Ne alaka oğlum? Vuruyorum vallahi vuruyorum ya.
Ama evladım gelmiyor işte, vuramıyorum.
Ana neymişsin kız?
Nereye gittin sen yavrum? Minik yavrum neredesin minik danam?
Vallahi konum at geleyim teyzeoğlu.
Seni arıyorum. Seni bulsam
Telefonum çalmıyor ki. Nasıl arıyorsun beni?
telefon çalması mı lazım?
Evet.
İlla kine.
Evet ki ne?
Neredesin kine?
Babaanne bana bir şey oldu. Allah cezamı verdi.
Cezanı mı verdi?
Babaanne bacaklarım kırıldı.
Niye? Ne oldu? Neredesin evladım?
Babaanne odama gel. Babaanne bacaklarımı hissetmiyorum.
Nasıl yani? Dur bir dakika. Benim az evvel vurdum ondan mı acaba?
Babaanne bilmiyorum. Odama gel.
Bir dakika geliyorum evladım. Ha, bu görevleri yaptıkça canları sağlıkları veriyor bu oyun.
Babaanne.
Değil mi?
Galiba.
Oğlum öldürsene beni, 17 dakika olmuş.
Babaanne.
<laughs>
<laughs> Vallahi kalkamıyorum babaanne. Odama gel.
Geliyorum odana. Aa, dümenci seni, dalgacı dümenci.
Yemin billah yatmıyorsam yerde benim adım da Mahmut değil.
Aa. Niye Mahmutçum, ne oldu Mahmut?
Mahmutçum gel. Deze.
Ne diyorsun Mahmut?
Ayağının altındayım ya.
Mahmut ben seni inan göremiyorum şu anda.
<laughs> Harbi mi? Abo arkadaşlar yandık.
Evet. Baga mı girdin sen?
Evet şu an kapın bak kapıyı açtım mesela. Dur açamadım.
Yok yok bacanak, bende kapı açılmadı.
Bak kapıyı açtım.
Neredesin sen?
Kapının önünde yata yata gidiyorum ya. Görmüyor musun hala?
Yok bende gözükmüyor. Dur bir tane vurayım bakayım.
Anne.
Görebiliyor musun? Şu anda neredeyim ben?
He? Şu an sen o da kapıyı açsana oğlum.
Ama ben seni göremiyorum. Bug'a girmişsin. Neyse. Ya bir dahaki sefere.
Esah mı diyor? Aa ya. Neyse hadi görüşürüz, bay bay.
Bay bay.